Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte telefonumda hangi uygulamaları kullanıyorum teker teker bakacağız. Gerekli olanları beraber inceleriz, gereksizleri ise geçeriz. O zaman lafı uzatmadan telefonun içine. Evet arkadaşlar, şu an telefonun içindeyiz. Şöyle en başa gelelim. Tamam, şuraya sen baş. Şöyle bir arayüzüm var. YouTube arayüzü. Petal Clip varmış. Unutmuştum ben bunu ya. Aynen, video düzenleyicisi. Güzelmiş aslında, bunu kullanabilirsiniz. Üye merkezi var, anlamıyorum, hiç gerek yok. Videolarım var. Bunu kullanmıyorum, genellikle galeriden giriyorum. Burada okulla ilgili bir şey var. Çok gereksiz bir şey, boş verin. Bundan çıkalım. Takvim var, herkes olduğu gibi. Temalar var, temalara girelim. Temaları seviyorum. Yani arayüzünde değişik değişik şeyler oluyor. Şu açıklayayım. Şu filan, şunlar değişiyor. Benim güzel. Mesela şunu yapalım. Aa, bunlar aynı kalmıyor. Aynı kalmıyor. Şöyle değişiyor gördüğünüz gibi. Arkadan motor sesleri. Oo, güzelmiş mesela. Bu tür şeyler var. Uygulama bu şekilde görünüyor. Temalarda bu var. Tabi ücretli olanlar var, ücretsiz olanlar var. Müziklerim var. Ayarlar var. Galeri, kitap. Bunlar sadece normal uygulamalar işte. Benim telefonum Huawei olduğu için Huawei P Smart 2021 kullanıyorum. Play Store yok. Play Store desteklemiyor Huawei. O yüzden App Gallery, PT Search ve Cepte diye bir uygulama var. Onları kullanıyorum. Burada My Huawei var. Saatim var. E-posta, not defteri yanımda. <laughs> NGL. Neydi bu ya? Ha, Instagram'la alakalı bir şeydi. Gereksiz. Disney var. Burada YouTube ve normal hayatımda kullandığım web programları var. MyMove, en çok bunu seviyorum ve bunu kullanıyorum. Çünkü arayüzü çok kolay. Çok güzel editler yapabiliyorsunuz. Eski <laughs> videolarımdan kalan şeyler. Mesela bunu seçelim. Şuradan ne yapayım? Yazı ekleyeyim. Merhabalar. Bunu böyle etiketini yapabiliyorsun şöyle. Yazı tipini ayarlayabiliyorsun. Arapçası var, şeyi var. Anime var şöyle. Titriyor. Yazarak böyle geliyor. Bir bunu yapalım. Bakalım. Başlat. Bu şekilde daha çok özellikleri var. Özellikle şu etiketlenince bir sürü şeyler var şöyle. Kayıyor. Tamam, çıkalım buradan. Remove'un gerisini <laughs> bilmiyorum, İngilizce de iyi değil. Burada hatta yazıyor zaten şu an. Bu uygulamayı çok seviyorum. Çok gerekli bence bir uygulama.
Şöyle hemen bir fotoğraf çekip geliyorum arkadaşlar. Ardından uygulamanın nasıl gerekli olduğunu anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, geldim. Uygulamamı giriyorum. En son çektiklerimden bakalım. Bardağı çektim. Bunu da bardağı kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bunun fırçası da var şöyle. Şöyle yapabilirsiniz şöyle. Ben önceden şunu kullanıyordum. Seçiyordun ama bunda çok etkili olmadığını öğrendim ve fırça kullandım. Şöyle bastırdığın zaman şurada solda üstte şey çıkması çok hoşuma gitti. Çünkü parmağımızdan dolayı göremiyoruz. Bilgisayarda olsa çok rahat olur. Dikkatli de yapmak istiyorum. Çok güzel bir şey çıkacağını zannetmiyorum çünkü çok özenmedim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bir bakalım, bir proje istiyoruz. Bardağın şu an çoğunluğu gitti. Devam edelim. Videolarımı like atarsanız da sevinirim. Bir aydan beri video çekmiyorum. Tabii okuduğum için zor oluyor video çekmek. Arkadaşlar gölgesi kaldı şurada. <laughs> Gölgesini yok edersek eğer. Şöyle göstereyim size ama gölgesini yok edersek şey yok olur. Kötü olur. Arkadaşlar bu uygulamayı çok beğeniyorum. Yani özendiğin zaman gerçekten de kaldırabiliyor eşyaları falan. Ve geri alabiliyor muydum? Alamıyorum çünkü herhalde. Bakayım. Evet arkadaşlar, YouTube Studio var. Herkesin, yani YouTube kullananların bildiği. Bu Adobe Flash, Adobe Flash diyorum pardon. Adobe Photoshop. Bu normalde paralı bir indirme şeyi. Bunu APK indirdim. Bunu ustalaşmak lazım. Ben bunu anlatsam şu an çok uzun sürer. Ben de çok bilmiyorum. Yani dersini öğrenmek lazım. Geçelim. Tamamdır. Efekt programlarım bu kadar. Burada oyunlarım var. Bir motor yarışı oyunum var. Clash of Clans'ım ve PUBG Mobile'im var. Clash of Clans girmiyorum artık, sıktı. PUBG Mobile'de sarmıyor artık. Bir bozdular oyunu. Chrome'un Market var. Market bir Arapça indirme şeyi. Çok eskiden çok isim yarıyordu. Şöyle uygulamaları indirebiliyorsun. Nasıl alınıyor derseler. Ezber yaptım artık. Yani Arapça bildiğimden değil. Ne yapacağımı ezberledim artık. <laughs> O şekilde biliyorum. Şöyle seçenekler var.
Tabi Play Store olmayınca böyle şeylere muhtaç kalabiliyorsunuz. Sosyal medyaların kullandığım şeyler Facebook, Instagram, Discord, Snapchat, TikTok. TikTok kullanmayı sevmiyorum. İzliyorum çoğunlukla. Video paylaşırsam da YouTube ile ilgili videolar paylaşıyorum. Türk Trendyol var. QR kodum var. QR kod işe yarıyor ya. Günlük hayatta falan hep işe yarıyor. Evet, şöyle giriyoruz erişebilirliğe. Burada ekran okuyucu var. Bu gereksiz olan bir şey olduğu için bunu kullanmıyorum. Altyazılar varmış. Neymiş bakalım hemen. Anladım. Gereksiz. Büyütmeyi açalım bir bakalım. Nasıl büyüyor? Böyle büyüyormuş. Bir daha yapalım. Olmadı. Oldu. 3 defa olunca oluyor. 2 defa değil. Kapatalım, ben bunu sevmedim. Kısa yollara bakalım. Bunlar gereksiz gibi geldi bana da. Ne olduklarını anlamadığım için. Daha fazla şey olduğunu kısa yol ve hareketlerden girelim o zaman. Süper anlık çekim. Açıkmış galiba. Bu nasılmış? Ekran kapalıyken veya kilitliyken. Ekran görüntüsü alma. Aynen, benim şu an böyle. Böyle oluyor. Üç parmaklıya bakalım. Böyle de alıyor. Kapatalım şunu. Ekranı uyandırma. İlk kez tıklamak mantıklı yani. Kaldırmak her seferinde telefonu kaldırdığında falan açılır. Bak bunun ikisini kullanıyorum. Bu çok mantıklı bir uygulama. Telefonun çaldığı zaman telefonun ekranını gördüğünüz gibi ters çevirdiği zaman sessiz alıyor. Azaltmak için de kaldırıyor yani. Telefonu kaldırdığında da sesi azaltıyor. Her kaldırış bir ses azaltma. Bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.